Arkadaşlar merhaba, Reader at Work iki kitabı metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte kırk dört numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. kırk dört numaralı metnimizin başlığı Fresh Water, temiz su. Today, günümüzde finding a source of fresh water, bir temiz su kaynağı bulmak is becoming, oluyor, more and more difficult. More and more da gittikçe daha zor demek, gittikçe daha zor oluyor. Many of our streams, rivers and lakes, göllerimizin, nehirlerimizin ve derelerimizin birçoğu have been contaminated with sewage. Contaminated, contaminate, e, zehirleme ve kirletme anlamı vardır arkadaşlar. Burada kirlenme anlamında alacağız. Contaminated with sewage, lağım suyuyla kirlendi. Have been contaminated, present perfect pasif yapı. And many towns and cities, ve birçok kasabalar ve şehirler obtain their drinking water from these same streams. Obtain elde etmek demek. İçme sularını bu aynı dereler, streams, rivers and lakes, aynı dereler, nehirler ve göllerden elde ediyor. To prevent this constant contamination, prevent engellemek, constant da sürekli, sabit demek. Bu sürekli kirlenmeyi engellemek için sewage treatment, lağım ıslahı, treatment'ın tedavi anlamı vardır ama lağım için söz konusu olduğunda ıslah diye çevireceğiz. Lağım ıslahı, iyileştirmesi, plants, şöyle sewage treatment plants, plants'in de tesisler anlamı var. Lağım suyu ıslah tesisleri are being built, inşa ediliyor in many places, birçok yerde. These are capable of converting sewage into pure drinkable water. Bunlar capable of yapabilecek güçteler demek. Converting sewage, lağım suyunu, şimdi convert into dönüştürmek demek arkadaşlar, ikisi beraber. Lağım suyunu pure, saf, drinkable, içilebilir suya dönüştürecek güçteler. Another way to solve the problem of fresh water is to make use of the most abundant source of water we have. Another way to solve the problem, problemi çözmenin diğer bir yolu, ne problemi? Taze su. Taze su, e, kir, e, temiz su problemini, temiz su arkadaşlar. Problemi çözmenin diğer bir yolu is to make use of, faydalanmak, make use of the most abundant source of water. Abundant bol demek. En bol su kaynağından faydalanmak. We have, sahip olduğumuz. Peki nedir o? The sea, deniz. If we could learn to get potable water from sea, potable içilebilir demek. Burada if clause var. Eğer biz öğrenseydik, if clause ikinci tip. O yüzden can yerine could kullanılmış. If we could learn to get potable water from sea water, eğer biz deniz suyundan içme suyu elde etmeyi öğrenseydik, easily and cheaply, kolaylıkla ve ucuz bir şekilde, we would solve the problem, problemi çözerdik. Man cannot live, insanoğlu yaşayamaz, on sea water, deniz suyuyla, directly, direkt olarak yaşayamaz. Because of the high proportion of, because of yüzünden demek, minerals in it, yani içindeki yüksek mineral oranı yüzünden insanoğlu direkt deniz suyuyla yaşayamaz. Parantez açmış mineralde, bu minerallerde demiş mainly salt, başlıca tuzdur. More than two percent of salt in a solution, bir solüsyonda, bir çözeltide yüzde ikiden fazla tuz is dangerous for the human body, insan vücudu için tehlikelidir. Seawater contains, deniz suyu içerir, three point five percent of salt, yüzde üç buçuk tuz içerir. Such a high quantity, böylesine demek such, quantity miktar, böylesine yüksek bir miktar causes dehydration, dehidrasyona yol açar in human body, insan vücudunda. That is yani the body loses the liquids necessary for life, vücut hayat için zorunlu olan, gerekli olan sıvıları kaybeder. Thus, bu nedenle it is necessary, hayatidir ya da gereklidir, to reduce the percentage of salt, tuz yüzdesini azaltmak, reduce azaltmak, in sea water, deniz suyunda indirgemek demek, reduce azaltmak, indirgemek, to an acceptable level before using it. Onu kullanmadan önce, burası it olacak arkadaşlar. Bunu bir düzeltelim. Evet. Onu kullanmadan önce deniz suyundaki e, tuz yüzdesini yüzdesini kabul edilebilir bir seviyeye indirgemek zorunludur ya da hayatidir. A number of methods can be used to do this. Bunu yapmak için a number of methods, çok sayıda metot kullanılabilir. The most common method is distillation. Ee, en çok e, kullanılan metot da damıtmadır, distillation. Seawater is heated, deniz suyu ısıtılır, until the water evaporates, su buharlaşıncaya kadar. And the salt is left behind. Left behind geriye kalır demek ve geriye kalan tuzdur. Yani tuz ayrışır. The steam then condenses, buhar sonra yoğunlaşır, condense yoğunlaşmak, into pure water. Buhar bildiğimiz saf suya yoğunlaşır. Yani yoğunlaşarak saf su olur.
Another method is freezing. Diğer bir metot dondurmaktır. When this is done, bu yapıldığında the water freezes first. Su önce donar. Leaving the salt behind, tuzu arkasına bırakarak. Yani tuzdan ayrılarak önce su donar. The ice is then removed. Bu sonra kaldırılır, alınır yani removed, almak. And pure water is obtained ve obtained, saf su elde edilir. Burası geniş zaman pasif, is obtained. A third method, üçüncü bir metot is called reverse osmosis. Ee, şöyle is called geniş zaman pasiftir. Üçüncü bir metotta ters ozmozis olarak adlandırılır. Peki nedir bu? Pure water molecules, saf su molekülleri are separated, ayrılır from the salt molecules, tuz moleküllerinden under great pressure, büyük basınç altında. Büyük basınç altında ne yapıyor? Tuz, su molekülleri tuz moleküllerinden ayrılıyorlar. Recently, son zamanlarda scientists have been working on a completely new idea. Bilim insanları tamamen yeni bir fikir üzerinde çalışmaktalar. Have been working. The idea of obtaining fresh water from the air. Havadan temiz su elde etme fikri. Winds coming from the sea, e, denizden gelen rüzgarlar carry a lot of water vapor, birçok ya çok miktarda su buharı içerir. This vapor, bu buhar condenses into water, neydi? E, into hep dönüşümü verir, dönüşümü, değişimi verir. İşte bu buhar yoğunlaşarak su olur. If it strikes something cold, eğer o soğuk bir şeye çarparsa. If scientists can build a large condenser, eğer bilim adamları büyük bir yoğunlaştırıcı inşa edebilirlerse, then o zaman they can collect and store fresh water easily. Onlar temiz suyu kolaylıkla toplayabilirler ve depolayabilirler. Store. Unfortunately, maalesef, the main problem with all of the mentioned methods is their cost. Ee, maalesef diyor, ana problem with all of the mentioned methods, şöyle bahsedilen bütün metotlarla e, demiş ama biz bunu with'i metotlardaki ana problem diye Türkçe'ye çevireceğiz. Is their higher cost. Onların yüksek maliyeti.
That's why, bu nedenle scientists are looking for ways, bilim adamları yollarını araştırıyorlar, of reducing the cost, maliyeti azaltmanın yollarını araştırıyorlar. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.